Selamlar hepinize. Bu Takım Ne Yapar serimizin yeni bölümünde bugün Anyone's Legend var. Değişik bir takım, değişik bir kadro, değişik bir organizasyon ve LPL'de uzun süre sonra altlardan çıkıp yukarıdaki takımları rahatsız eden tipte bir takımımız vardı. Aslında geçen yıl yaz mevsiminde o oldu. Ve sanki bu yılda benzer şeyler yapabilirlermiş gibi gözüküyor. Tabii LPL'in yeni bir formatı, yeni bir stili falan var. Ben anladığım zaman emin olun onunla alakalı bir şey yapacağım size, video yapacağım. Bu yıl biliyorsunuz bütün liglerde hani 3 mevsim olacağından dolayı hem kış hem bahar hem yaz 3'e bölündü tekrardan sezon ve 3 tane uluslararası turnuva var. Ondan dolayı bütün liglerde yeni yeni formatlar var. Daha önce LEC ve LCK'yi anlatmıştık ama LPL'in formatı yeni açıklandı. Ben henüz tam olarak anlamadım. <laughs> Hakim değilim. Anladığım zaman size de bununla alakalı bir video yapacağım. Ama yeni formatında yani en az anladığım kadarıyla belli oranda Anyone's Legend gibi yani biraz daha hani üstün bir tık altında, ortanın üstünde kalan takımlar için biraz daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Ama şimdi takımı değerlendirerek başlayalım. Şimdi bu takım nereden geldi, ne oldu diye bir kısmıyla başlayalım. Öncelikle bir yani kalanların içerisinde koçlarını tuttular. Tabe'yi tuttular ama Tabe ile alakalı şunu söylemek lazım. Ben hiçbir zaman hani koçları direkt olarak bu koç çok iyidir, bu koç çok kötüdür diye değerlendirmem ama daha önce de çalıştığı her takımda olduğu gibi Tabe geldikten sonra takım daha iyi oynadı. Ve daha çok kazandı. Yani bu gittiği bu arada çalıştığı bütün takımlarda, koç olarak çalıştığı bütün takımlarda böyle oldu. BLG'nin kötü döneminde gitti, orada aynı sonuçları aldı. RNG'nin kötü döneminde gitti, orada benzer sonuçları aldı. Yani takımda bir şeyler iyi gitmediği zaman geliyor ve takımda bir şeyler iyi gitmeye başlıyor. Ve takım maç kazanmaya başlıyor. Bu ilginç bir özellik. Bu da bazı şeyleri doğru yaptığını gösteriyor. Ama tabii ki bunların tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Yani tam olarak neyi doğru yapıyor da bu takım daha çok kazanmaya başlıyor. Onu bilmiyorum, bilemem de. Onu da değerlendiremeyiz ama koçu Tabe'yi tutmaları önemli. Tabii Tabe'nin bir problemi var. Ki bence yani yeni gelen oyunculardan bir tanesi için de bunu değerlendireceğiz ama uzun süre kalmıyor bir yerde. Belli ki başka problemler yaşıyor. Yani şöyle söyleyeyim, daha şimdiden bu kadronun yani bu sezonun sonunu görmeme ihtimalini çok yüksek görüyorum. Öyle diyeyim size. Normalde sezon içerisinde çok değişiklik olmaz. LCK ve LPL'de özellikle çok olmaz ama bence bu yıl, ki geçen yılda bazı değişiklikler olmuştu. İşte Weibo'ya Tarzan'ın katılması ara dönemde, yani ilk mevsim olmayıp ikinci mevsimde olması gibi gibi değişikliklerle farklı şeyler olabiliyor. O yüzden bu takımda da böyle potansiyel görüyorum. Yani sezonun sonunda aynı kadronun bitirmeme ihtimalini çok yüksek görüyorum bu kadroda.
Gelen bir diğer kalan ismi Kael, destek pozisyonunda kaldı o da. O da LCK'de yani 2 yıl oynadı Liiv Sandbox'ta. Yaşı geldikten sonra. Çok hala genç bir oyuncu bu arada. 2004'lü hala Kael. Ve biraz daha bu takımın yapısına baktığımız zaman genelde koridoru kazanmaya oynayan bir oyun stili görüyoruz aslında bu takımda. Bunu hem Kael'de görüyoruz hem de birazdan diğer kalmış isim olan Hope'da da göreceğiz. Genel olarak koridor basan şeyleri oynamayı seven bir ikili var burada. Agresifliği seviyorlar. Ekstra lane'de playmaker'lığı seviyorlar. Bazen bunun için bazı riskler alıyorlar ama bunun genelde ödüllerini aldılar yaz mevsiminde ve hatta geçen yıl. Geçen yılın tamamında da bunu söyleyebiliriz. Tabii kadro değişiklikten sonra aynı stille mi oynayacaklar bilmiyoruz. Ama bu oyun stili onlara LPL içerisinde bir yer edindirdi. Yani onların kontrat bulabilecek, üsttekilerle rekabet edebilecek bir ortam sağladı onlara. Hope ve Kael ikilisine. Bence o yüzden devam edecekler ki zaten Hope'un hani hem oynadığı şampiyon modellerinde hem de istatistiklerine baktığınız zaman hani koridoru kazanmak onlar için ana koşul. Bu koridoru kazanacağız. Yoksa böyle oynamamalıyız gibi bir durum var. Aslında bu şekilde devam ediyor onların senaryosu da. Neyse. Gelelim diğer kısma. Yani diğer kalan parçaya. Üçüncü ismimize. Shanks. O da kadroda kaldı. Tabii Shanks hani ismini yeni yeni duyurmaya başladı ama o kadar yeni bir oyuncu değil Shanks. Yani 5 sene oldu herhalde. O WE'nin, Team WE'nin, LPL'in aslında en eski kulüplerinden biri olan Team WE'nin çok potansiyelli, çok hani efsane olabilecek bir kadrosu vardı ki o takımın oyuncularından bazıları şu anda diğer takımlarda gayet iyi oynuyor. Alt koridorlarında Missing ve Jumong vardı ki Jumong'u şu anda siz Elk olarak izliyorsunuz. Üst koridorlarında Breathe oynuyordu o takımın. O takımın orta koridoruydu Shanks. İşin ilginç yanı o takımın en iyi oyuncusu o kadrodayken Beishang vardı ormancıları. Şu anda yok, o emekli, oynamıyor falan yani. Çok da ilginç bir kadroydu. Ama bir süredir yani o takımdaki diğer oyuncular işte Breathe'in hani en kötü, kötü ihtimal düşünüyorum. Bunların içerisinde en kendini ispatlayamayan belki de o kadroda şu anki aktif oyuncular içerisinde Breathe oldu. Ki o bile ne kadar iyi bir seviyeye çıktı aslında. Yani Missing ve Elk'e aslında söylemeye bile gerek yok. Öyle potansiyelli bir kadroydu. Ve o takımı geriye çeken adamdı Shanks. Bir türlü o level'a atlayamıyordu. Sonunda geçen yıl özellikle biraz da AD midlerin gelmesiyle belki de daha çok hani birebir becerilerini açığa çıkarabileceği bir ortamla belki de Shanks biraz daha iyi bir sezon geçirdi ve hani hakikaten ligdeki iyi toplu mid laner'ların arasına girecek gibi bir sezon geçirdi. Fakat ben bunun böyle devam edeceğini düşünmüyorum. Shanks'e hiç güvenmiyorum.
Neden güvenmiyorum? Çünkü yıllardır izliyoruz zaten adamı. Yeni bir oyuncu değil. Yani diğer oyuncular, o takımın benzer potansiyelle çıkan kadronun diğer parçalarının gelişimlerini görüyorum. Shanks'in gelişemeyişini görüyorum ve bana hiç güven vermiyor. Evet, geçen yıl iyi oynadı, doğru. Hakikaten lig içerisinde baskı kurabilir. Özellikle birebirlerde çok ciddi anlamda baskı kurabilecek, fark yaratabilecek şeyler yaptı. Bunların hepsi doğru. Ama o bana o güveni vermiyor açıkçası. Tabii şimdi takıma yeni katılan iki isim, hani Ormancı ve üst koridorları, onlar yeni katıldılar ve onlarla beraber başka şeyler de söyleyebiliriz ama dediğim gibi bence bu kadro, yani Anyone's Legend'ın kadrosu sezonun sonunu görmeyecek. Neyse, o yeni gelen iki isme değinelim. Biri Ormancıları Tarzan. Tarzan Weibo'dan sonra buraya katıldı. Ve Anyone's Legend'da aslında bence Anyone's Legend için büyük bir fırsat Tarzan'la oynamak. Bu arada Tarzan'la alakalı şunu söylemem lazım. Tarzan gittiği her takımı bugüne kadar level atlattı. Her türlü oyun stilini oynayabildi. Evet. Ama bence Tarzan kötü bir takım arkadaşı. Şimdi bununla alakalı bir bilgim yok. Bunu tamamen tahmin ediyorum. Çünkü Tarzan da gitmiş bir yerde uzun kalamıyor. Yani uzun süre 2 sene bir yerde, bir seneden bir seneyi bile tamamlamıyor çoğu zaman. Bir sene tam olarak kaldığını bile göremiyoruz Tarzan'ın. Bu kadar iyi seviyede, bu kadar her gittiği takımı yukarı çıkartan bir oyuncunun. Yani burada bir ikilem var bu arada. Takımın yukarı çıktığını görüyoruz değil mi? Sonuçlar alıyor. İşte Weibo'nun durumu ortada arkadaşlar yani. Daha son 8'e kalamıyorlardı playoff'ta. İkinci turda mı üçüncü turda mı ne elenmişlerdi? Veya son 8'de mi ne elenmişlerdi? Finale çıktı aynı Weibo Tarzan geldikten sonra. Aynı Weibo. Takıma bakıyorsun. Yani bireysel performanslarda bir artış yok. Ama oyun stili değişmiş Tarzan'dan dolayı. Evet, Tarzan gittiği takımların oyun stilini değiştiriyor. Farklı bir stilde oynamak gerekiyor. Biraz daha onun yönlendirdiği bir oyun stili lazım ve bunu sonuçla alıyorsun da. Okey. Bunların hiçbirinde problem yok. Sonuç alıyor musun? Alıyorsun. Ya maç kazanıyor mu takım? Kazanıyor. Eyvallah. Ama maç kazanırken ya şey tuhaf bir durum abi. Takım daha çok maç kazanıyor. Tarzan ayrılıyor. Ben bu arada hiçbir senaryoda Anyone's Legend'ın Weibo'dan daha fazla para harcayabileceğini düşünmüyorum. Weibo çok daha zengin bir kulüp çünkü. Ve Anyone's Legend'ın da bugüne kadarki bütçesi ortada. Yani bugüne kadar da hiçbir zaman öyle tepeleri zorlayan, en yukarıları iten bir modda olmadılar. O yüzden yani buradaki senaryo belki şunu yapmış olabilirler. İşte geçen yıl hani Hope Kael ikilisi iyi bir uyum yakaladı. Oradan baskı kurduk. Shanks sonunda level atladı. Hani biraz para yakalım. Yani şöyle düşünebilirsiniz işte. Bizim elimizde 75'lik 3 tane oyuncu vardı. Bu adamlar 80'e çıktılar kendi kendilerine. Bu yılda 85'e çıkarlar. Biz bir tane 90'lık ormancı alalım. Belki daha iyisini de yaparız diye düşünmüş olabilir kulüp. Yani böyle bir mantık varsa anlayabilirim. O zaman gerçekten Weibo'dan fazla da para vermiş olabilirler. O öyle bir ihtimal var.
Hani bu şeyler vardır ya, işte yeniden yapılanan takımlar işte 2-3 tane çaylak bulduktan sonra bir tane veteran getirirler. Bir tane yıldız veteran getirirler. Ondan sonra go'larlar. Ha, o olabilir. Onu deniyor olabilir Anyone's Legend. Bana açıkçası o kadar umut vermedi. Yani Hope hani buraları oynayabilecek seviyede olduğunu gösterdi. Kael hala çok genç. Kael level da atlayabilir. Bu arada Kael Gen.G altyapısından çıkma. Ki genelde hani Gen.G'nin, ya LCK'de bu arada Gen.G'nin, D Plus'ın, T1'ın, biraz da KT Rolster'ın altyapısından çıkan oyuncular genelde yetenekli oyuncular oluyorlar. Yani gelişiyorlar da sonrasında. O yüzden hani bunlara güvenip işte böyle bir ihtimal var, buralara güvenelim, go'layalım. Oynar bu çocuklar demiş olabilirler. O senaryoda da çok para vermiş olabilirler. Ama onun dışında yani böyle değilse eğer Tarzan'ın kötü bir takım arkadaşı olma ihtimali benim biraz kafama yatıyor. Ha, bütün bunların ötesine geçtiğim senaryoda Tarzan bugüne kadar oynadığı bütün takımları level atlattı. Her takımı olduğundan daha iyi gösterdi ve yine benzer bir şeyin olacağını düşünüyorum ben. Anyone's Legend geçen sene işte LPL'deki işte en iyi, yani 4'ten biri olamadılar ama o sınıra gelmişlerdi. En iyi 4'ten biri olmak yeterli zaten LPL'de. Kolay da bir şey değil bu arada. Ya geçen sene JDG de olamadı. Kanavi ile Ruler'la falan olamadı adamlar. Zor bir şey LPL'de top 4'e kalabilmek. Yaparlarsa muazzam iş, büyük iş ve Tarzan da en büyük oyunculardan biridir. Yani bunu da yapabilirlerse. Bu çünkü büyük bir challenge. Bakalım göreceğiz. Ama bir veteran daha aldılar. O da Flandre. Üst koridorda oynayacak o da. Flandre geçen yıl değişmeli oynuyordu. Shear'la beraber. Yani genelde daha çok Flandre oynuyordu. Genelde Flandre oynuyordu diyemem onu ama çok değişmeli oynuyorlardı. Sürekli kalmıyordu. Hatta ondan önceki bir yılda ara vermişti Flandre. Onu da hatırlatmak lazım. Bir yıl oynamamıştı yani 2023'te. Fena dönmedi bu arada. Hatta şöyle söyleyeyim. Flandre bence 2024'te, bak bu adam 2020'de dünya şampiyonu oldu EDG ile. 2024'te bence daha iyi oynadı Flandre. 2021'deki halinden veya 2022'deki halinden. Çünkü Flandre ile alakalı hep şu vardı. Flandre alt sıralardan, dipteki takımlardan kazıya kazıya, tırmana tırmana gelmiş bir oyuncu. Uzun yıllardır da oynuyor. Yalnız Flandre ile alakalı şunu söylemek lazım. Flandre kariyerinin tamamına baktığımız zaman küçük de olsa her sezon bir adım ileri attı. Bazen bu çok küçük oldu. Çok az miktarda oldu. Bazen sadece iki şampiyon ekleyerek oldu şampiyon havuzuna. Veya oyun stilini biraz upgradeleyerek ama oldu. Hep level atlayarak oldu. Ve bence hani güvendiğin, potansiyeli olduğunu düşündüğün gençlerin yanına koyabileceğin iki tane çok doğru veteranı aldılar bence takıma. Yani yapı olarak bence fikir çok iyi Anyone's Legend'da.
Bana kişisel olarak ama o güveni ver. Özellikle Shanks bana o güveni vermiyor. Şimdi Flandre'den güçlü taraf alabilirsin. Yeri geldi zayıf tarafı ki zaten yani geçen sene oynadığı şampiyonlar falan ortada. Şampiyon havuzunu da bence genişletti. Tabi bu yıl hani yeni yıl metası içerisinde daha fazla güçlü taraf oynamak daha değerli olabilir. Ama bunu da yapabildiğini gördük. Yani 2020'de mesela 2021 Worlds kazanan EDG'de oynarken en çok eleştirilen oyunculardan bir tanesiydi. Güçlü taraf oyunu problemli diye. Meta'ya bir Graves geldi. Onu da iyi öğrendi. Tamam. Başka şeylerde o kadar güçlü taraf gösteremiyordu. Evet, eyvallah. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama en gereklisiyle gösteriyordu. Ve onu yapabilmişti. Yani Flandre veteran olmasına rağmen hala çok gelişime açık bir oyuncu. Ben o yüzden doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. Böyle bir yapı içerisinde. Umarım fikir olarak kafalarında kurdukları o beklentiyi, o gençlerden işte Kael'in tekrardan yani bir seviye daha atlamasından, Shanks'in bir seviye daha atlamasından falan gösterdikleri güvenin sonucunu alırlar. Onu alırlarsa bu arada acayip eğlenceli bir takım izleyebiliriz. Çünkü çok ortalığı karıştırırlar. Bir anda LPL'de zaten 5-6 tane ciddi anlamda iyi kadro oluyor. Bir anda kadro olarak o kadar iyi gözükmese bile oyun olarak onların arasına çıkabilecek, onları rahatsız edebilecek bir takım olabilir. Yıllar önce böyle bir E-Star takımı vardı. Onların hemen oyuncularını aldılar mesela. Wei ve Cryin oynuyordu orada. Sonra Wei benzer bir yükselişe devam etti. Cryin düştü falan. JDG böyle çıktı arkadaşlar. JDG denilen kulüp böyle var oldu. Buldular iki tane genç. Yagao ile Zoom. Ha bu adamlar iyilermiş falan filan. Yanlarına ufak tefek eklemelerle sonra dünyanın en iyi takımlarından biri haline geldi o kulüp. O iki parçayı buldular. Sonra Yagao solo queue'da Kanavi ile atıştı. Birbirlerine girdiler. Kavga ettiler. Sonra takımın jungle yok. Gel biz de oynadılar. Bak 3 oldu bir anda. Böyle oluyor bu iş. Ve Anyone's Legend bence bulduğunu düşünüyor. Yani Shanks, Hope ve Kael. Tamam abi. Yani biz Kael ve Shanks'e level atlattık. Hope'u dışarıdan almıştık. Ama hani tekrardan bu arada bayağı ucuza mal ettiklerini düşünüyorum Hope'u. Çünkü hani JDG vazgeçmişti ondan. O da JDG'nin oyuncusuydu bu arada. O malzemeyi bulduğunu düşünüyor bence Anyone's Legend ve bu onların ekstra level atlayacak, tepeye oynayacak penceresinin göstergesi. Yapabilirler mi? Bilmiyorum. Shanks'e hiç güvenmiyorum. O yüzden sezonun sonunun bu takımla gelmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu takım istediğini alamazsa birileri Tarzan'ı alır abi. Her sene aynı şey oluyor. Çünkü birileri Tarzan'ı alıyor. Adamlar çünkü Worlds'e gitmek istiyor diğer takımlarda. Worlds'e gitmek için o son adımı attıracak adam da genelde Tarzan oluyor. Birileri alıyor ve gidiyor. O yüzden benzer bir şeyin olma ihtimali var. Tekrardan bu yıl içerisinde de.
Eğer Shanks level atlayamazsa, eğer Shanks o beklentiyi, o gelişimi sürdüremezse bence bu takım sezonun sonunda bu beşliyle görmeyecek. Ama gösterirse Shanks o seviyeyi, ya ben LPL'in elit mid laner'larından biriyim mesajını verirse o zaman acayip eğlenceli, izlemesi çok keyifli bir takım görürüz burada diyelim ve bu takım ne yapar serimizin Anyone's Legend bölümünün sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda ne çekeceğimi bilmiyorum. Aslında şunu çekmek istiyorum. Yani bir sonraki videomuzda muhtemelen LPL formatını anlatacağım. Çünkü çok değişik bir format var. Ama bu serinin bir sonraki videosunda Top Esports var arkadaşlar. Önce oraya bir değineceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.